Oğlum benim motoru kim çekti buraya? Lan anahtar yok. Anahtar yok.
Yok aküde. Bak hadi.
Ya yok oğlum, anahtar yok. Ya vay yapacağım işi sikeyim mi?
Neyse küfür etme ya, boş ver.
Kim aldı ya oğlum motoru?
<laughs> Vereyim mi?
Ver ya, ver ya.
Mustafa!
Gel gel.
Sen mi aldın?
<laughs> Alsana. <laughs> Alsana.
Abi kusura bakma.
Ya estağfurullah, sıkıntı yok. Sen kusura bakma. Sen kusura bakma.
Sen mi çektirdin motoru buraya?
Aynen.
Ha tamam.
Yeterli zamanı bulamadım. Hepinizinkini çekecektim.